Güller çiçekleriyle bağırlarını kanat yolda. Sensin ışık diye önümüzdeki. Sensin ateş diye kanımızdaki. Ey yanımızdaki beş on mermere, Bir avuç toprağa çıyan, Bulutsuz umman mandey. Yeni kıyılar bulur, Yeni yarlar kazardın sen her kıtırı taşmanda, Her konuşmanda, Milletinin alıncaksını yeniden yazardın. Akışları vardı yurt tarlasında fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya örtten kalkardı, ya çıkardı kımdan. Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Milyonlar katılırdı sözlerine, diktatisi gören gibi. Köhne kanaatler, köhne küreler gibi sözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu. Tam konuştuğun ansa mahşerdi. Rab gökte dinleyin derdi meleklerine. Yıldızlar girerdi yeni mahvetlerine. Nehirler kavuşurdu yeni denizlerine. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Şimdi tamamlayabilmek için tavafını, nöbetçi olmak için anıt kabrine, sarmış yalın kılıçlar gibi etrafını tutuyor nöbet. Bu millet bu vaktiyle ayaklarını ummanlar yalayan, bu üç kıta yatının nalıyla damgalayan, bu her yere evi gibi giren, bu Atilayı, Timur'u, uzu, bu Yıldırım'ı, Fatih'i, Yavuz'u yetiştiren ulu millet, vakar ve haysiyette dimdik, uyanık, tetik, anıp kabrinde tutuyor nöbet. Dünya dönüp dolaşıp, boğazlaşıp, dolaşıp, er geç ve ancak milli misaklarda karar kılacak. Ey en büyük usta, düşünen oldu mu bu hususta? Senden evvel ve senden yeri. İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı Cihan. O zamandan anlayamadığına yaptı. Sen dünyanın dönüp dolaşıp geleceği, uğrunda milyonların seve vereceği, en isterse hayat behr olsun, isterse refah kahrolsun. İsterse kurşun düşsün yanımıza belimize. İsterse geçinmek için bir dilim kuru ekmek geçmesin elimize. Yer sarsılsa yerinden, dünya düşse peşimize. Ne senden geçeriz, ne senin eserinden. senden eserinden.